Üçgenin yardımcı elemanları. Açıortayla başlıyoruz. Bir açının köşesinden geçen ve kolları eşit uzaklıkta kalarak açıyı iki eşit açıya bölen ışına açıortay denir. Arkadaşlar bakın şu doğru A açısını ortadan ikiye böldü. Bakın D noktası eşit bir uzaklıktalar. Alfa alfa. Burada AD ile AC eşittir. BD ile de DC birbirine eşittir. İç açıortay teoremi arkadaşlar şu çok önemlidir. Yani C ile B'nin oranı M ile N'nin oranına eşittir. Bunlar yer değiştirilebilir. Yani C'nin N'ye oranı B'nin M'ye oranı. Şu şekilde diyebilirim. Bir iç açıortay düşünelim. Arkadaşlar burası 4, burası 8, burası ne olsun 16 iken burayı soralım mesela. Ne diyeceğim bakın X'in 4'e oranı 16'nın 8 oranı eşittir. Yani buradan 2 katı 2 katı x eşittir 8 direkt diyebiliriz. Bir de dış açıortayımız var. Dış açıortaya dikkat edin. Ne diyorum arkadaşlar? D'nin D artı A oranı B'nin C'ye oranına eşittir. Hemen bir örnek yapacak olursak arkadaşlar şuraya. Şöyle bir üçgenimizi bir çizelim şu şekilde. Şöyle bir üçgenimiz var arkadaşlar. Şurası dış açıortay. Dikkat edin. Ne diyelim? Şurası 2 birim olsun. Burası 3 birim olsun. Burası 16 olsun. Şuraya x diyelim. Bunu arayalım. Dış açıortaya bakın. 2'nin 2'nin tamamına oranı, 2'nin 5'e oranı, 16'nın x oranı. 8 katı 8 katı x eşittir 40 diyoruz direkt. Devam ediyoruz. İki dış açıortayın kesiştiği durumlar. Arkadaşlar burası alfa ise iki dış açı kesişiyorsa şu D açısı 90 eksi alfa bölü 2'dir. Dışarıda kesişiyorsa 90 eksi alfa bölü 2'dir. İçeride kesişiyorsa bunlar arkadaşlar 90 artı alfa bölü 2'dir. Yani direkt biz şöyle bir şey diyebiliriz. Ne diyelim? Şöyle bir üçgenimiz olsun. Bir de şöyle yapalım. Arkadaşlar şurası bir açıortay olsun. Şurası da bir açıortay. Burası 80 olsun. Biz şuradaki açıyı sordu bana. Ne diyorum arkadaşlar? 90 eksi 80 bölü 2. Yani 40 bölü 40 yapar. 90'dan 40 çıkardık. 50. İçeride kesişiyorlarsa arkadaşlar bakın örnek üzerine konuşalım. Mesela burası az önceki 80 olsaydı. İçerisi ne olacaktı? 90 artı 80 bölü 2. Yani 40 ekleyecektim. 130 olacaktı. Arkadaşlar dikkat, bir iç açıortayla dış açıortay kesişiyorsa burası alfa ise burası alfa bölü 2. Yani burası 40 ise burası direkt 20 olmalıdır.
Kenar ortay çok önemli. Üçgenin kenar ortayları tek noktada kesişir ve bu nokta üçgenin ağırlık merkezidir. Yani kısaca şöyle diyebilirim. Ağırlık merkezi üçgenin arkadaşlar kenar ortayların kesiştiği noktadır. Ve hep biri G'de arkadaşlar kenar ortadan ikiye bölür. Hep 1'e 2 oranı vardır. Tabana K 2K, M'e 2M, N'e 2N gibi. Eğer biz bunu şöyle paralel, bak 3-1-2 kuralı var. Ben bunu paralel çektiğimde burayla buraya eşit olduğunda tamamı 6K ise 3K'ya 3K paylaşmalı. O zaman 3, 1, 2 buradan geliyor. Yukarıdan aşağı 3, 1, 2 diyeceğiz arkadaşlar. Dik üçgende hipotenüse ait kenar ortayın uzunluğu hipotenüsün uzunluğunun yarısına eşittir. Yani muhteşem üçlü. Yani burası A ise burası da A'dır. Burası da A'dır. Bu çok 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 önemli bir kuraldır arkadaşlar. Muhteşem dörtlü ikizkenar üçgenin bir özelliğidir. Açıortay, kenarortay, diklik ve ikizkenar üçgenin sembolleri. Bu dördünü sağlayan üçgene de biz ikizkenar üçgen diyoruz. Bu da muhteşem dörtlü diyoruz kısaca buna. Evet arkadaşlar, üçgenin yükseklikleri tek noktada kesişirse bu nokta üçgen diklik merkezi denir. Örneğin şu K noktasında olduğu gibi. Arkadaşlar ikizkenar üçgende AB ile AC eşitse yani şu yükseklikle şu yüksekliğin toplamı bize direkt BH'ı verecektir. Eşkenar üçgende ise şu üçünün toplamı ana yüksekliğimize verecektir. Açıortay kenarortay yükseklik ilişkisi. ABC çeşit kenar üçgende yükseklik zaten en kısa uzaklıktı. HA en küçük olacak. Kenar açıortay, kenarortay diyoruz arkadaşlar. Dikkat. Yani ben bu şurası HA, şurası açıortay NA diyelim. Burası da kenarortay VA diyoruz. Eğer AB AC eşitse üçü de birbirine eşit olacaktır. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. DCX uzunluğu ne demiştik? Bu bir iç açı açıortay arkadaşlar. 15'in 10'a oranı yazıyorum hemen eşittir. 12'nin x'e oranı. 12'nin x'e oranı. Sadeleştir. 5'e böl 3, 5'e böl 2. Ne yapar? İçler dışarıdan 3x eşittir 24 ise x eşittir ne yapacak? 8 diyoruz. ABC üçgeninin AD açıortay ve üçgenin çevresi 36 santimdir. Bura 5 ise burası 5'in katı olacak. Bura 4 ise burası 4'ün katı olacak. Ve çevre de 36'ymış. Topla tamamını 5K, 4K, 9. Yani 9K artı 9 eşittir 36 ise 9K eşittir 27 ise K eşittir 3. AB. AB'miz 5K'ydı. 5 kere 3 15. AC'miz 4 kere 3 12 diyoruz gençler.
ABC üçgeninde AD açıortaydır. AEX nedir diyor. Arkadaşlar ben şunu şu şekilde uzattığım zaman burası 3 birimse buradan indiğim yükseklik de 3 birim olacak. 3, 5, bura otomatikmen 4. Tamamı 10 ise bura 4 ise buraya ne kaldı? 6. Açıortay özelliği neydi? Şu kanatla şu kanat yani x birbirine eşit olmak zorundaydı. Açıortayın birinci kuralı. Dış açıortay kuralı arkadaşlar dikkat. CD 3K ise CD 3K ise BC'miz 4K. X'i soruyor bizden arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Hemen dış açıortayı kullanıyoruz. 3K'nın tamamına oranı arkadaşlar 3K'nın 7K'ya oranı eşittir 12'nin X'e oranı. Arkadaşlar K'lar gitti. 4 katı 4 katı X eşittir buradan 28. Bunu paralelliği vermiş bize. DE açıortayları vermiş. DE'nin uzunluğunu. Arkadaşlar bu bir paralel bunlar, dikkat edin. Z kuralından şu açı da eşit oldu. Yani şununla şu birbirine eşit oldu. Bura 9 ise bura 9 olacak. Z kuralından bura nokta ise burada nokta. Yani şununla da şu eşit oldu. Bura 7 ise burada 7. Biz zaten D'yi arıyoruz. 9, 7 daha 16. ABC üçgeninde G ağırlık merkezidir. BC ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıydı. Yani burası 5 ise burada 5 olacak. Bura 12 ise burada 12 olacak. Dikkat, bu bir kenar 10, bir kenar 24, bunu arıyoruz. Bakın 5, 12, 13'ün katları sanırım. 2 katı, 2 katı, 2 katı. X'imiz buradan direkt 26. Evet, ABC G ağırlık merkezi. AF 30 santim vermiş bize. AF tamam. Arkadaşlar demiştik 3, 112, 3, 1, 2 kuralı demiştik. AF 30'muş. AF tamamı 6K 30 sa K eşittir 5. Neyi arıyoruz biz? Zaten X'i arıyoruz. X'imiz de buradan direkt K. G ağırlık merkezidir. AB 20. Arkadaşlar AB 20 ise 10'a 10. Kenar ortay. AE 15 ise AE 15. Arkadaşlar dikkat. Burası A ise burası 2A. 3A. O zaman AE 3A 15 ise A'mız 5. A5 ise burası yine 10 oldu. CD 12. CD arkadaşlar burası B ise burası 2B. Topla eşittir 3B 12 ise B'miz de buradan 4. Yani şurası da 4 oldu. O zaman üçgenimizin çevresi ADG 10, 10, 4. Yani 10 artı 10 artı 4. Toplarsak arkadaşlar 24.
ABC üçgeninde G ağırlık merkezidir. AC nedir diyor. Bura 5 ise burası 10 olmalıydı. 1'e 2 oranı var. Muhteşem üçlü burası 15 ise kenar ortaysa burası 15, burası 15 olacak. Ne üçgeni var arkadaşlar? Dikkat edin. 18, x, 30 üçgeni var. Acaba 6, 8, 10'un 3'er katı mı? 3 katı 18, 3 katı 30, 3 katı 24. X'imiz de buradan 24 olmalıdır.